Bir önceki videomuzda kurulumunu tamamlamıştık. Şimdi kanalımızın profil resmi, kapak fotoğrafı ve temel bilgileri nasıl dolduracağımızı öğrenmemiz gerekiyor. Ben Ümit, sıfırdan YouTube serimize hoş geldin. Hadi anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi kapak fotoğrafı için ben Canva sitesini kullanacağım. Burada üç yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz Canva'da ücretsiz olarak hazırlayabiliriz. İkinci yöntemimiz freepik sitesinden ücretsiz içerikleri indirip onları düzenleyebiliriz. Üçüncü yöntemimiz ise bionluk, Fiverr gibi siteler üzerinden kendimize özel tasarımlar yaptırabiliriz. Ancak ben burada bütçemizin olmadığını varsayıyorum ve Canva sitesini gösteriyorum.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Hadi başlayalım. Canva sitesini açtığımızda buraya YouTube kelimesini yazıyoruz. Daha sonra biz de YouTube kanal logosu ya da kanal resmi mi istiyoruz bunu söylüyor. Buradaki YouTube küçük resim dediği videolarımızın kapak fotoğrafları. Daha sonra bu konuya da değineceğiz. Şimdi biz kanal logosu ve kanal kapak resmi istiyoruz. Kanal logosunu seçiyoruz. Ben zaman kaybolmasın diye seçtim. Bize kaydolmamızı istiyor. İsterseniz kaydolabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Ancak içerisinde ücretli içerikler de bulunuyor. Ben hemen en baştaki ilk sekmedekini seçtim. Siz de bunu direkt buradan tıklayarak seçebilirsiniz. Burada bize direkt düzenleme moduna geçiyor. Ben bunu seçmemin sebebi birazdan göreceğimiz olan kapak fotoğrafında da aynı temayı burada bulmuş olmam. Siz de benim yöntemle yani ikisinin de uyumlu olmasını sağlayabilirsiniz. Hatta ikisi birbirinden zıt da olabilir. Burada kendinize uygun bir logo bulabilirsiniz. Şimdi ben logoları nasıl düzenleyeceğimizi hemen biraz bahsedeyim. Üzerine çift tıkladığımızda direkt düzenleme modu aktif oluyor. Ben hemen kendi ismimizi yazıyorum. Mesela ben buradaki oyunları kelimesini istemiyorum ve bunu siliyorum. Daha sonra sağdaki indir butonundan indire tıklıyorum. Benden kaydolmamı istiyor. Ancak olmasanız da bir süre sonra indirdiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde kapak fotoğrafına geliyorum. Kapak fotoğrafında da düzenlemek için çift tıklıyorum. Siliyorum ve buraya Valorant yazıyorum. Ve kenardaki küçük simgeden bu yazıyı büyütüyorum. Tekrar buraya da aynı şekilde kanalımın ismini yazıyorum. Mesela şimdi burada şöyle olay da var. I am free dedik mesela, özgürüm dedik ama bunu daha sonrasında slogan halinde kullanabiliriz. Yani örneğin Ümit Er'i kanal ismi yapıp I am free e, kanal sloganı olarak da kullanabiliriz. Ben hemen buraya tekrardan yazıyorum. Yakınlaştırıyorum ve şu bilgileri istemediğim için siliyorum.
Eğer web siteniz varsa web sitenizi yazabilirsiniz. Mesela ben buraya şöyle düzenliyorum. Mesela şimdilik tasarımımız hazır. Yine tekrardan indir diyorum. Ücretsiz filigranlı taslağı indir diyorum. Çünkü aslında gördüğüm kadarıyla bir filigran yok. Herhangi bir objenin üzerinde filigran olabilir. İndir diyorum. Tekrardan bekliyorum. O aşağıda hazırlıyor ve indirdim. Şimdi indirdikten sonra kanala yüklemeyi göstereceğim. Ancak şimdi size şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Siz freepik sitesinden freepik nokta com üzerinden de buraya logo yazarak bir sürü logoyu bulabilirsiniz. Buradaki logolardan e, Adobe Illustrator ya da Photoshop bilginizden bunları düzenleyip kanalınıza yayınlayabilirsiniz. Buradaki içeriklerin birçoğu ücretsiz. Hatta buradaki sekmeden sadece ücretsizleri göster diyerek de bir sürü logoya ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube bannerlarına da ulaşabilirsiniz. Yani o kapak fotoğrafındaki alanlara da isterseniz buradan bir tanesini indirip kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Buradaki indirmeler ücretsiz. Ee, üyesiz yani premium üyesi olmayan üyelere günlük on indirim hakkı veriyor. Zaten biz de günlük on tane video indir, e, biz de günlük on tane dosya indiriyoruz. Konuşamadım. Bir diğer yöntem ise para harcayacağımız yöntem. Ben herhangi bir tanesini seçtim. Bionluk sitesinde YouTube yayıncı ya da Twitch yayıncı dediğimiz zaman bize bu planları hazırlıyorlar zaten. Bu planları mesela bu arkadaşımız ne kadar hazırlamış? iki yüz T L, üç yüz elli T L ve beş yüz T L her şey dahil planlar yapmışlar. Zaten bu banttalar elli ile başlıyorlar, beş yüz bin T L'ye kadar gidiyor. Hatta e, özel çizimler olduğu zaman bin, iki bin, üç bine kadar çıkabiliyor bu fiyatlar. Ancak ben size burada bir tüyo daha veriyorum. Bunu kimseye yapmam. Gene freepik altından Twitch yazdığımızda bu paketlerin aslında ücretsiz hallerini de bulabiliyoruz. Hem de bunların hepsi zaten düzenlenebilir moddalar. Buradan herhangi bir tanesini seçip buradan download deyip Adobe Illustrator'da düzenleyebilirsiniz. Hatta burada aşağıda baktığınız zaman daha bir sürü metotlar da çıkıyor. Kendiniz en uygun olanı seçip kullanabilirsiniz ve tamamen ücretsiz ve telif hakkı yok bunlarda. Şimdi diğer konumuza dönüyorum. İndirdiğimiz dosyaları kanalımıza yüklememiz gerekiyor. Kanalımın sayfasına geliyorum ve özelleştirmeye geliyorum. Özelleştirme altından markalamaya geliyorum. Öncelikle ben profil fotoğrafımızı yüklüyorum. Profil fotoğrafımı seçtim ve bunu seçiyorum. Zaten profil fotoğrafım buna göre ayarlı olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor ve bitti diyorum.
Aynı şekilde kapak fotoğrafıma da aynısını yapıyorum. Buradan seçiyorum ve yüklüyorum. Buradaki alanda şu diyor. Ee, bazı cihazlarda, yani bu telefonlardaki alan, telefonlarda bu kadar alan gözükecek diyor. Masaüstü cihazlarda daha geniş gözükecek ve T V'lerde de komple ekran gözükecek diyor. Zaten bu tasarımlar direkt buna ayarlandığı için hiçbir sıkıntı yok ve bitti diyorum. Daha sonra kanalımı yayınla diyorum ve görüntüle diyorum. Bazen gelmesi böyle zaman alabiliyor. Gördüğünüz gibi profil resmimiz ve kapak fotoğrafımız tamamlandı. Şimdi hakkındaki bilgileri girmemiz gerekiyor. Biz oyuncu bir insan olduğumuz için bilgisayarımızın özelliklerini, ya ben şu bilgisayarı kullanıyorum ya da hazır sistem yazmayı tek tek parçalarını araştırın ve yazın. Çünkü bunlar arama hacmine girerler ve size e, kullanıcı getirirler. Onun dışında size diğer bir yöntem ise ben örneğin Valorant oynayacağım için Valorant'ı seçiyorum ve Keywords Tool sitesine gelip YouTube sekmesinde Valorant yazıyorum. Daha sonra arattıktan sonra buradaki arama hacimli kelimelerden birkaçını seçiyorum. Örneğin iyi vuruşlar, F P S arttırma ya da ne bileyim Türkiye gibi seçiyorum. Ve bunlarla birleşik olarak bir hakkında metni yazıyorum. Hakkında metnini kısa tutmayın, uzun tutun. Olabildiğince uzun ama sade olsun ve arama kelimelerini bolca içerisinde kullanın. İşte en iyi vuruşlar olur, Valorant olur, e, video oyunu olur, e-spor olur. Yani oyun kanalı olduğumuz için diyorum. Kendi kanalınız içerisinde örneğin eğitim kanalıysanız eğitim kelimelerini bulundurabilirsiniz işte. Ee, güzellik kanalıysanız makyaj malzemelerini ya da firmaların isimlerini kullanabilirsiniz. Ancak arama hacmi oluşturacak kelimeleri buraya yazmayı unutmayın. Zaten siz de bu kanal açık olduğu için girip kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ben Ümit. Serinin devamını izlemek istiyorsan aşağıdan beğen butonuna basmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı sakın unutma.